Merhaba, ben Pınar Kaynak. Vakko Esmod aracılığı ile Emre Ertürk ile Yaratıcılık, çanta ve aksesuar eğitimimi tamamladım. Daha önce hiç böyle bir eğitim almamış, moda tasarımı ile ilgilenmemiş biri olarak çöp adam bile çizemezken Emre Hocam ile birlikte çok güzel çantalar tasarladık, çizdik. Çok keyifli bir eğitimdi. Her şey için çok teşekkür ederim hocam.
Merhaba. Vakko Esmod programının Emre Ertürk'le çanta tasarım dersini almaktan çok büyük keyif aldım. E, dersin kendi akışında aslında sadece bir hayal kurup Vakko Esmod disiplinini almaktı benim derdim. Ama e, işin akışı sırasında o kadar keyif aldık ki dersten. Sonucunda biz ürettiğimiz şeyin, çizdiğimiz şeyin hayal değil de gerçek olabileceği konusunda Emre hocamızın telkinleriyle e, çok da güzel sonuçlara ulaştığımızı düşünüyorum. Sadece ben değil, e, bu konuda benim hiçbir fikrim yok, renk tasarımı bilgim yok, çizim yapamıyorum ya da resim bilmiyorum diyen arkadaşlarımız bile dersin sonuna doğru artık kendi markasını oluşturmuş, renklerini, kurgusunu ortaya çıkarmış ve çizimlerini de yapmış olarak e, dersi tamamladı. Biz hepimiz bu projeden çok büyük keyif aldık. Vakko Esmod ailesine bunun için çok teşekkür ediyoruz ve umarım daha farklı güzel bir projede buluşmak üzere. Hoşça kalın.